Ama yani maçın kaderini etkileyecek hata olursa o zaman canımız yanar. Canımız yanar derken herkesin canı yanar. Sadece bizim değil. Kendi adıma konuşmuyorum. Bana Salih'e attın ikinci sarı karttan. Okey. Peki rakibi niye atmıyorsun o zaman? Bugün rakip de bir kişi atılabilirdi oyundan. Var pozisyon. Geçen ilk maçta da aynı rakibin ikinci sarı karttan atılması pozisyon var. Yüzde yüz. Kurala bakın. Ben bir şey söylemiyorum. Kural söylüyor bunları. Geçen hafta Kenan'a yapılan pozisyon. Bütün cümle alem penaltı diyor. Var incelemedi bile. E, ilk üç haftada bu kadar problem olmamalı bence. Biz çünkü bütün maçları seyrediyoruz. Bütün maçta verilen ve verilmeyenleri görüyoruz. Yani bir e, o sistem yok. Onu söyleyeyim. Yani herkese eşit olsa problem yok. Ama maalesef eşit değil. Orada problem oluyor. Ee, çok daha ligin başında hakemlerle ilgili çok fazla eleştiri yapmak istemiyorum ama canımız yanarsa da mecburen konuşacağız yani. O yüzden canımızı yakmasınlar. Adaletli yönetsinler. Bizim için bir sorun yok. Rakip bizi yenebiliyorsa çıkar yener. Biz yenebiliyorsak çıkar yeneriz. Hakem oyunun skoruna etki etmesin fazla. Onun haricinde bizim hakem arkadaşlardan bir isteğimiz yok. Hepsine de güveniyoruz. İyi hakemler. Cüneyt Hoca da çok iyi hakem. Ama dediğim gibi <laughs> küçük ayrıntıları kovalamayacaksın. Biz bu oyunu yıllarca oynadık. Sahanın içinde neler olup bittiğini çok iyi biliyoruz. Hakemlerin neleri kovaladığını, neleri kovalamadığını da iyi biliyoruz. O yüzden kovalamayın yani böyle küçük ayrıntıları. O zaman rakibi de kovalayacaksın. Ya bana veriyorsan o zaman rakibe de vereceksin aynısını. Var, Karagümrük'ün de var ikinci sarı kart pozisyonu. Benim oyuncumu bu kadar kolay iki sarı kartla atıyorsan o zaman rakibi de atacaksın. Sadece standart düzgün olsun. Bizim için bu problem yok. Kendi aleyhimize hiçbir şey istemiyoruz. Sadece standart düzgün olsun. Herkese eşit davranılsın. Bizim için yeterli.
Ergin.